Tanzimat birinci dönemde ilk tiyatroyu Şinasi yazıyor. Ne? Şair Evlenmesi. Tamam, yazıyor yazmasını da sahnelenebiliyor mu? Hayır. Yazılan ilk tiyatro eserimiz Şair Evlenmesi'dir. Hocam bizde ondan önce tiyatro yok muydu? Vardı, vardı ama nasıl tiyatrolar vardı? Yazılı bir metni olmayan doğaçlama tiyatrolar vardı. Karagöz Hacivat gibi, Orta Oyunu gibi, Meddah gibi. İlk yazılan, yazılı metni olan tiyatro Şinasi'nin Şair Evlenmesi. Ama sahnelenemediği için bu ifade önemli. Yazılan ilk tiyatro. Sonra hemen arkasından Namık Kemal giriyor devreye ve yazılan ve oynanan, yani sahnelenen ilk yerli tiyatromuz olan Vatan yahut Silistre yazıyor. O zaman bu iki tiyatroyu unutmuyoruz. Yazılan ilk yerli tiyatro Şinasi Şair Evlenmesi, yazılan ve sahnelenen ilk yerli tiyatro Namık Kemal Vatan yahut Silistre.